Evet, gömdü. Şamandıra zevki bu işte. Hadi oğlum tekrar göm bakalım. Gezdiriyor şu anda. Bugünkü avımızı sonlandırdık. Şimdi gidelim bakalım sepetimize. Ne tutmuşuz, ne yapmışız. Birkaç bir şeyler ya tuttuk herhalde ya. Fazla olmamakla beraber birkaç balık yakaladık. Şöyle bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi perçlerimiz hemen hemen yarım sepet oldu. Bereketli bir av oldu bugün. Şansımız yaver gitti. Herkese rastgele.